Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Değerli izleyicilerim, hepinize kucak dolusu selam olsun. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Şöyle güzel ipimi aldım, krem, tığımı aldım ve geldim. Sizlerle çok güzel bir model çalışması yapacağız. Hem yelek yapabilirsiniz, hem bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Daha öncesinde videolarımda yelek modeli olarak ben anlatmıştım ama tekrar anlatır mısın? Gerçekten çok güzel dedikleri için bu sefer de battaniyede böyle kalın iple çalışacağım bu modeli sizler için. O zaman modelimizin yapımına geçmeden önce kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız kanalıma abone olarak beğeni ve yorumlarla da beni desteklerseniz hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Sizin beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Ben battaniye olarak da anlatacağım için böyle zincir çekiyorum. Sizler lastiğini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İnce iple nasıl durur diye düşünürseniz de ince iple de yapılmış olarak modeli kanalımda mevcut. Sizlere şöyle ben bir miktar zincirimi çektim. Model anlatacağım için bu benim için yeterli. 1, 2, 3 tane daha çekeyim. Tığımı doladım ve şöyle trabzan yapacağım. Her zincirimin içerisine iki defa da çekmiş olduğum trabzanlarımı yapayım. Sıramın sonuna kadar şöyle ben trabzanlarımı böyle yan yana yapıp geleyim. Şöyle yan yana trabzanlarımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı aldım ve bir tane değil diğer yan tarafına Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzan, buradaki zincirimle birlikte toplamda yan yana 4 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 1, 2 tane zincir çektim. Tığ üstü aldım. Bir trabzan atladım. İkinci trabzanın içerisine 1, aynı yuvanın içerisine ikinci trabzan, aynı yuvanın içerisine üçüncü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığ üstü aldım. Bir zincir atladım. İkinci yere bir trabzan. Tığ üstü, ikinci trabzan, aynı yuvanın içerisine ikinci. Şöyle ilk kurulumunu sizlerle 1, 2 zincir tığ üstümü aldım. Burada bir tane atlamıştım. 1, 2 tane atlıyorum ve 1, 2, 3 ve arasında 4 tane trabzan yaptım. Eğer ki bakın böyle bombeli duracak olursa zincirlerinizi 1'e düşürün. Bir tane çektim, bir atladım ikinci yere 1, aynı yuvanın içerisine 2, aynı yuvaya üçüncüyü yaptım. 1, 2, 3 tane zincir, tığ üstü aldım, bir tane atladım ikinci yuvaya 1, 2 ve üçüncü. Bir zincirimi çektim. Tığ üstü aldım, bir tane atladım ve aradaki 4 tane trabzanı her bir trabzanın tepesine batarak arada 4 tane trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar bir zincir, tığ üstü aldım. Bir tane atladım. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 tane zincir, tığ üstü aldım. Bir tane atladım. Diğer 2, herhalde fazla gelecek. Bir tane atladım ve şöyle kenara 1, 2, 3 ve 4 tane şöyle kenar trabzanı yaptım. Şöyle Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar 1, 2, 3 zincir döndürüyorum ve 2, 3 ve 4 kenarımızı yaptık. Evet, trabzan yaptıktan sonra bir tane zincirimi çektim, tığ üstü aldım. Şuradaki aradaki 3 zincir çektiğim yere 1, 2, 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, tığımın başına aldım. Aynı yuvaya 1, 2, 3. Tekrar şöyle bir zincir çektim, tığ üstüme aldım ve aradaki 4 tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle gelelim. Diğer taraftan gelirken modelimizi bir zincirim çektim ve şöyle aradaki yere 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane zincir. Sizler zincirleri, aradaki zincirleri elinizin sıklığına, gevşekliğine göre ayarlayabilirsiniz. Tam zincir sayısı verdiğimiz zaman da ellerde, tığda, ip kalınlığında olabiliyor. Bir zincir. Kenarını yapayım. 4 tane trabzan. 1, 2, 3 tane yaptım. Tığ üstü aldım. Bu sıramızda Şimdi modelimizi kuruyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapıp yorumlarda da beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi şöyle modelimizin düz tarafına geldik. Bir tane zincirimi çektim. 2, 3, 4, 5, 6 tane çektim. Şöyle bakın. Sizlere de göstereyim. İçinden alıyorum ve geri döndürüp şuradaki çekmiş olduğum zincirin içerisine 1, 2, sık iğne ile 3, 4, 5 ve 6 tane trabzan yaptım. Geri döndüm. Tığ üstüne aldım ve şuradaki 3 zincirin içerisine 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir, tığ üstü aldım. Tekrar 3 tane trabzanı yapıyorum. 2, 3. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Şöyle görmüş olduğunuz yere sık iğne ile tutturdum. Daha sonrasında şöyle geri döndürüyorum ve burayı da 1, 2, 3 çekmiş olduğum 6 zincirin içerisine 4, 5 ve 6 tane doldurdum sık iğne ile. Tığ üstü aldım. Direkt trabzanın yapmaya devam ediyorum. Modelimiz gerçekten çok kolay, basit. Battaniyede böyle puf puf duracak bir model. İster şöyle çevirin, ister şöyle. Bakın biraz daha modelimiz ortaya çıktığı zaman gayet güzel duracak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Şöyle içinden Ters çeviriyorum ve çekmiş olduğum zincirin içerisine 2, 3, 4, 5 ve 6 tane çeviriyorum geri. Sık iğnemi yaptıktan sonra şuradaki 3 zincirin içerisine üçlü trabzan. 2, 3, 1, 2, 3 zincir tığ üstü aldım. Tekrar 3 tane daha. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir gelmiş olduğunuz yere aynı battığım yere döndürdüm ve bu 6 tane çekmiş olduğum zincirin içerisinde de sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeviriyorum. Aradaki 4 tane yapmış olduğum trabzanımı devam ediyorum. Şimdi trabzandan sonra tekrar 1, 2 şöyle görmüş olduğunuz gibi ben burayı da yapayım. Şimdi ters tarafına geldiğimde de gene aynı şu kenar trabzanını yapayım. Pardon. 2, 3 ve şöyle 4. Bir tane zincirimi çektim. Ters tarafında model uygulaması yapmıyoruz. 1, 2, 3. Bu su taşını devam ediyoruz. 1, 2, 3 tane zincir tığ üstü aldım. 2, 3. Bir zincir tığ üstüne aldım. Şuradaki aradaki 4 tane trabzan. İplik elimden resmen kayıyor. Bir zincir. Su taşı. 1, 2, 3 zincir tığ üstüne aldım.
Evet. Tersten bu şekilde yapalım. Şöyle tekrar düz yüzüne geldik. Şu trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ise şöyle şuradan devam edelim. Çeviriyorum ve 6 tane tekrar sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Döndürdüm. Aynı yere 1, 2, 3 tane trabzan, 2, 3 zincir. Aynı yuvanın içerisine tekrar bir 1, 2 ve 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Şöyle tutturdum. Geri döndürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tığ üstü aldım. Modelimiz gene aynı birinci sıradaki yaptığımız gibi tekrar ediyor. Anlamadığınız yerleri şöyle döndürüp tekrardan bakabilirsiniz. Ben şöyle bu sırayı da tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet de kalın iple de battaniyelerde kullanabilirsiniz. Çok da güzel olur. Eğer ki ben ince iple yelek yapmak istiyorum derseniz de yelekte de bu şekilde çok zarif durur. Lastiğini de şöyle yan yana trabzanlardan oluşan lastik yapabilirsiniz. Sizlere şöyle bunu da göstereyim. Bu da fikir olsun sizlere. İster battaniyede ister yelekte, hangisinde kullanmak isterseniz. O zaman bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.